Efendim Pamukkale TV ve ART ekranlarından tekrar merhabalar. İki gündür Ankara'dayız. Ankara'nın havasını teneffüs ediyoruz. AK Parti Büyük Kongresi'nden sonra bugün de yeni yasama döneminin açılışı nedeniyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde AK Parti Denizli Milletvekillerini siyaseten programında ağırladık. Şimdi de CHP Genel Başkan Yardımcısı Sayın Adnan Keskin'in makamında bugün program kısa sürdüğü için orada alamadık. Orada program uymadı. Burada hem bu vesileyle Sayın Vekilimizi makamında ziyaret etme fırsatımız oldu. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Geç oldu ama birkaç ay oldu. Hayırlı olsun. Yeni görevinizde başarılar diliyoruz tekrar. Bize zaten niyetimiz vardı makamınıza gelmeye. Bugünkü açılış vesilesiyle gelmiş olduk. Şimdi efendim dün AK Parti Kongresi'nde yeni merkez MKYK listesi açıklandı ve Denizli'den de bir isim girdi. Sayın Nihat Zeybekçi. Bizler hep şunu arzuluyorduk basın olarak, Denizli kamuoyu olarak. CHP'de bir genel başkan yardımcımız var, MHP'de var, AK Parti'de neden olmasın? Böyle bir beklenti de vardı. Öncelikle bu konuyla ilgili sizin de görüşlerinizi almak isterim.
Önce teşekkür ederim. Nezaket gösterip buraya kadar gelip benimle böyle bir söyleşi yapma nezaketini gösterdiğin teşekkür ediyorum.
Sağ olun, sağ olun.
Denizlili hemşehrilerimi de tekrar yürekten selamlıyorum. Güzel bir hafta diliyorum hepsine.
Sağ olun.
Tabii ki Adalet ve Kalkınma Partisi'ne Denizli seçmenlerimiz çok ciddi bir şekilde destek verdiler. 3 dönemdir hak ettiği şekilde oy alıyorlar ve çok sayıda milletvekili çıkarıyorlar. Denizli o açıdan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yönetiminde bir arkadaşımın bulunmasını çoktan hak etti. Bir Denizli olarak Sayın Nihat Zeybekçi'nin Adalet ve Kalkınma Partisi'nin karar organında yer alması beni mutlu etti. Hemşeri olarak kendisine başarılar diliyorum. Partisine başarılar diliyorum. Denizli'ye güzel hizmetler getireceğini umuyorum, diliyorum. İnşallah nasip olur. Güzel hizmetleri Denizli'ye getirme şansını, fırsatını alır. Hatta temenni ederim ki bakan olsun. Denizli'den bir bakanın çıkması bizim için sevinç kaynağı, kıvanç kaynağıdır. Uzunca bir zamandır Denizli'de böyle bir Uzunca bir süre görevde kalan bakan çıkarma şansını yakalayamadı. Umuyorum, diliyorum Nihat Bey bu Denizli halkının özlemini, beklentilerini yerine getirecek bir konuma gelir.
Evet.
Kendisine başarılar diliyorum.
Evet.
Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Evet, İnşallah sizin geçmiş dönemlerde bakanlık yaptığınız dönemleri hatırlıyorum Sayın Vekilim. Denizli'nin neler kazandığını az çok bütün Denizli kamuoyu hatırlar. O açıdan sanırım çok önemli bir konu.
Tabii yani kamu kaynaklarının bir ile aktarılmasında elbette ki icranın içinde bulunmak büyük bir avantaj.
Sonuçta kazanan Denizli, öyle değil mi yani?
Çünkü bütçe yapılımında, bu <clears throat> programların tespitinde bakan olan bir insanın daha yönlendirici, etkileyici bir konumu var. O büyük avantaj sağlıyor. Özellikle yıl sonunda kullanılmayan ödeneklerin kullanılmasında bakanlık makamında bulunan insan daha avantajlı bir konumdadır. Ben mesela Denizli'ye yaptırmış olduğum çok hizmetlerin büyükçe bir kısmı programda olmayan hizmetlerdi. Ama bakanlık koltuğunda olmam, bakanlık yetkileri kullanmam benim Denizli'ye çok geniş bir şekilde kaynak aktarma şansımı yakaladığıma neden oldu. Umuyorum, diliyorum Nihat Bey de böyle bir göreve gelir. Denizli hak ettiği kamu hizmetlerine daha rahat, daha geniş bir şekilde kavuşma imkanı elde eder.
Evet. Şimdi Denizli geçmiş yıllarda hep herkes sızlanırdı. Sanayisiyle, iş gücüyle, teşebbüsçüsüyle, yani özel teşebbüs de çok güçlü Denizli'de. Ödediği verginin karşılığını alamıyor diye hepimiz sızlanırdık. Ve şu anda da Denizli Türkiye'de sanırım genel siyaset anlamında çok önemli bir noktaya geldi. Yani sizlerin genel başkan yardımcısı olmanız, Sayın Zeybekçi'nin MKYK listesine üst yönetimde artık yer alıyor olması bir takım bu haksızlıkları sanırım ortadan kaldıracaktır. Çünkü Denizli halkı bize göre şunu düşünmemeli. AK Parti'de şu olmuş, şu olamamış, CHP'de şu olmuş, olamamış. Böyle değil de Denizli hak ettiğini alabiliyor mu? Bunu topyekün, yani bütün siyaset kurumu olarak söylüyorum ben. Sizlerin güç birliğiyle sanırım bu Türkiye'de Denizli'nin genel siyasette bu şekilde temsil edilmesiyle birlikte sanırım karşılığını alacaktır.
Yani tabii il olarak bakarsanız öyle çok büyük de sıkıntımız yok. Türkiye'nin genelindeki yatırımlara bakarsanız, yatırımlara ayrılan kaynaklara bakarsanız iki, izlenen ekonomik politikaya bakarsanız artık devlet biliyorsunuz ekonomiden elimi ayağımı çekiyorum diye bir uygulamanın peşine düştü.
Evet.
Genellikle altyapı hizmetlerine kaynak aktarılan bir noktaya geldi.
Evet.
O açıdan baktığımızda Denizli öyle de çok şanslı il olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Türkiye'nin çok büyük sorunları var. Terör sorunu var.
Evet.
Terörle mücadele etmek için yalnız Güç kullanarak, polis gücünü kullanarak, asker gücünü kullanarak başa çıkmanız mümkün değil. Devletin bu konuda Doğu ve Güneydoğu'yla sosyal amaçlı bir takım yatırımlar yapması gerekiyor. Terörle mücadele Türkiye'de çok ciddi kaynak kemiren bir olumsuzluk maalesef.
Evet, maalesef.
Son 30 yıldır belki 200 milyar dolara yakın terörle mücadele kaynak ayırmışız. Bu kadar devasa sorunlara, bu kadar sıkıntı olan bir toplumda elbette ki bazı hizmetlerin gelmesinde aksaklıklar olmuştur, yaşanmıştır. Ama bu yalnız Denizli'nin yaşadığı bir sıkıntı değildir. Bütün illerimizde bu saydığım olumsuzluktan dolayı belli sıkıntılar vardır. Ufak tefek Denizli'nin uğramış olduğu haksızlıkların ben Nihat Bey'in buraya gelmesiyle gidereceği inancı içerisindeyim. Nihat Bey bakan olmasa bile partinin karar organında bulunması büyük bir avantajdır. Muhalefet partisi olarak bizim bu konuda destek vermemiz gerekirse ben her zaman desteği veririm. Ben siyasette kan davasının olmayacağına inanan bir insanım. Geçmişte zaman zaman tartıştığımız süreçler oldu, birbirimizi eleştirdiğimiz süreçler oldu. Ama siyasette ciddi insanlar tartıştığını tartıştığı süreçte bırakan insanlardır.
Evet.
Onu bir başka sürece taşımamak gerekiyor. Her zaman insan aynı tolerans olmayabilir. Bazen çok sinirli, çok bunalım olduğu bir sürece yaşayabilir. O süreçlerde bazen birbirimizi incitecek sözler de söylemiş olabiliriz. Ama kendi ilimize hizmet söz konusu olunca, ülkemizin güzelliği, esenliği gündeme gelince sanırım o tartışmaların tutsağı olmadan ilimize ve ülkemize ortak hizmet etmenin kıvancını yakalarız diye düşünüyorum.
Evet. Tahir arkadaşımız da Olay Gazetesi'nden birlikteyiz 2 gündür. Tahir, sorun varsa alabiliriz.
Siz Genel Başkan Yardımcısınız. Emin Bey de Genel Başkan Yardımcısı. Sayın Nihat Zeybekçi de bir nebze o mertebe yükselmiş şu anda. Denizli'ye baktığımızda Denizli'deki siyasetçiler de bu üst düzey siyasete alıştırabilecekler mi kendilerini? Şimdi otomatikman siz gittiğinizde farklı bir olgu olacak orada. Yani eskiden sadece bir vekil karşılayabilen Denizli şu anda 3 tane parti yöneticisini karşılayacak her gittiğinizde, her geldiğinizde. Oradaki teşkilat buna hazır mı? Denizli buna hazır mı? Onu soracağım.
Ya ben CHP açısından bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. CHP uzunca bir dönemdir Cumhuriyet Halk Partisi'nin üst organında görev yapan insanlar çalıştı. Ben geçmişte partide genel sekreter yardımcıyım, genel başkan yardımcılığım ve 5 yıllık genel sekreterlik sürecim oldu. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi kültür olarak buna alışkın bir yapının içerisinde. Ben bizim örgüt açısından herhangi bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi'nden bir sıkıntı olmayacağını sanıyorum. Zaten Emin Bey de birkaç yıldır partinin üst yönetim organında genel başkan yardımcısı görev yapıyor. Ben üç partide de bu konudaki üst düzeyde görev yapmanın o partilere bir sıkıntı getireceğini sanmıyorum. Tam tersine biraz daha aşk, biraz daha heyecan, biraz daha hırs getirecektir. Her parti kendi üst düzeydeki yönetimine sahip çıkarak tatlı güzel bir rekabet yaşama şansımız da yakalanabilir. Böyle bir tatlı bir rekabetin yaşanması da siyaset için zenginliktir. Bundan ürkmemek gerekiyor.
Doğaldır. Her partinin <clears throat> kendi üst düzey yönetimine sahip çıkması, onu pazarlamaya yönelik çalışmalar yapması siyasetin doğasında olan bir şeydir. Yeter ki biz üst düzeyde görev yapan insanlar tabandaki insanları çok gerilim süresine eğitmeden daha olgun, daha hoşgörü içerisinde kendimizi dizayn edebilelim.
Sormuşken ikinci soru. <laughs> Önümüzde yerel seçimler var. Ve Denizli'de sanırım Ekim ayı içerisinde 29 il içerisinde girecek büyükşehir olarak yerel seçimler ve büyükşehiri hesaba katarsak Denizli'de nasıl bir süreç bekliyor bizi?
Evet. Şimdi tabii bu bütünleşmiş şehir projesi daha önce biz Adem Bey'le yaptığımız röportajda da ben düşüncelerimi söyledim. Ben kasabaların mahalle yapılmasını doğru bulmuyorum. Köylerin de mahalle yapılmasını doğru bulmuyorum. Biz kasabaların ve köylerin var olan hukuki durumunu koruması koşuluyla iktidar partisinin getireceği bütünleşmiş şehir modeline destekleriz. Ama kasabaları ve köylerin hükmü şahsiyetini kaldıran, onları bütünleşmiş şehre bağlayan, dolayısıyla onların kasaba olmasını, köy olması hukuki konumunu ortadan kaldıracak uygulamayı doğru bulmuyorum. Bunu daha önceki programda uzun uzun anlattım. Sanırım tatlı bir yarış olacaktır. Kırsal kesimdeki yurttaşlarımızın ilk kez Denizli'nin Merkez Belediye Başkanı ve meclis üyesinin oy kullanması bir deneme olacaktır. Her parti kendi adayını çıkaracaktır. İnşallah kavgasız dövüşsüz ülkemize, Denizli'mize güzellikler getirecek bir seçim süreci yaşarız ve seçilen insan da o seçim dönemimizdeki yaşadığımız güzelliklerin moral <clears throat> gücüyle Denizli'ye hizmet etme şansını yakalar.